Hiçbir şey konuşulmuyor. Mourinho'nun maymun demesi konuşuluyor gibi bir yaklaşım olmasın rica ediyorum sizden. Biz konuşuyoruz. Biz Sayın Hulusi Belgü bir şey söylediğinde de konuşuyoruz. Metin Öztürk bir şey söylediğinde de konuşuyoruz.
Ama evet ama konuşurken Ersin şunu beklerdim senden.
Yani buyurun.
Bu derece futbol hakim, dünya futboluna hakim biri olarak biraz evvel yayında niye şunu söylemedin? Bunun ırkçılıkta hiçbir alakası yok diyemedin o zaman. Niye mesela maymun sesi çıkarmak bile suçtur diyerek olayı o tarafa doğru sürdün de bu adam beyaza bunu diyorsa bunun ırkçılıkla ne alakası var niye demedin o zaman?
Sayın Ilıcalı, bakın ben karşılıklı konuğumla, siz şu anda misafirimizsiniz. Telefonla bağlandık. Misafirimsiniz. Başımın üstünde yeriniz var. Her konuğum olduğu gibi. Lakin benim burada ne söyleyeceğime hiç kimse karar veremez. Önce onu söyleyeyim.
Ama
Bir saniye müsaade edin. Bakın müsaade edin. Burada benim ağzımdan çıkacak olan cümlelere hiç kimse karar veremez. Hiç kimse. O yüzden ben bunu ırkçılık kabul etmiyorum diye zaten baştan ifade ettim. Fakat bir insanı maymuna benzetiyorsanız eğer, sonuçta karşınızdaki insan bunu ırkçılık olarak da değerlendirebilir. Şimdi yarın Galatasaray Kulübü'nden herhangi bir futbolcu, siz diyorsunuz ki, bakın ben başında zaten size bir şey söyledim. Dedim ki siz bunun siyahı beyazı olarak ayırırsanız